Bizim evde hobi olarak kullanan müşterimiz de sanayi ortamında demir kesen müşterimiz de mevcut. O yüzden matbaa, tekstil, deri, mukavva, karton, hediyelik eşya, organizasyon ve metal kesim sanayine yönelik, tekstile yönelik makine üretimimiz mevcut. İhracat olarak çoğu Avrupa bölgesiyle çalışmaktayız. Onun dışında Orta Doğu ve yakın İstan olan bütün ülkelerle yine çalışmaktayız. Çok yakın süre zarfında Almanya Stuttgart'ta bir bayimiz açılacak. Hollanda'da yine bir bayilik anlaşmamız ve İran'da yine bir bayilik anlaşmamız olacaktır. Müşteri memnuniyeti de arkasında durarak, teknik servisini geciktirmeyerek ve yedek parçada sıkıntı çıkarmayarak müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yeni girişimcilerimize öncelikle iyi bir analiz yapmalarını, müşteri referansıyla alım yapmalarını öneriyorum. Çünkü her satıcının makinesi kendine özel güzeldir ama müşteri en doğru yönlendirmeyi yapacaktır.